Başladık arkadaşlar. Şöyle güzel bir şekilde umarım. Herkese selamlar, ben Kürşat. Kanalıma ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir arkadaşlar. Bugün Car Parking 3D'deyiz. Geçtiğimiz günlerde oyunun ilk videosunu kanalda yayınlamıştım. O videoyu da izlemediyseniz kanaldaki oynatma listesinden bulup rahatlıkla izleyebilirsiniz. Şimdi görevlerimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kariyer moddan ilerliyorum. Multiplayer modu henüz denemedim. İlerleyen kısımlarda sizlerle beraber deneriz arkadaşlar. Sizlerden gelen güzel geri dönüşler, beğeniler üzerine arkadaşlar bu bölümü de çekmeye karar verdim. Eğer bu bölümü de beğenirseniz, ilginiz olursa serimize kaldığımız yerden devam ederiz. Bu arada şu an görmüş olduğunuz aracımız ilk bölümdeki bize verilen stok M3'ümüz arkadaşlar. Stok haldeydi. Rengi vesaire her şeyi başkaydı. Makyajsız bir haldeydi. Bu bölümün başında ben buna biraz makyaj yaptım arkadaşlar. Modifiye falan çektim. Şu an gayet rengi olsun, farları olsun, jantlar falan olsun. Gayet güzel görünüyor diyebilirim. Onun dışında arkadaşlar şöyle bir bakalım, araçtaki değişikliklerden sizlere bahsedeyim. Farlarımızı, ledlerimizi değiştirdim. Aracı biraz aşağı doğru bastım. Rengini siyah yaptım. Jantları renkleriyle beraber değiştirdim ve arkaya da bir tane rüzgarlık ekledim arkadaşlar. Plakamızı yaptım ve onun dışında da sizlere sürpriz olaraktan arka cama şöyle güzel bir yazı yazdırdım. Onu da sizlere göstereyim. Hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek ve motivasyon sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Videolarımızı da beğenmeyi unutmayın ve kanaldaki bildirim zilini de aktif etmeniz size yeni gelen yüklenen videolardan anlık bir şekilde haberdar olma olanağını sağlayacaktır. Şimdi dilerseniz lafı fazla uzatmayalım. Bu arada arkadaşlar bu videoyu yaklaşık saat 1.30-2 gibi çekiyorum. İşten geldim, bir saat falan bir dinlendim, yemek yedim. Şu anda gece geç olduğu için aslında yüksek sesle konuşmamaya çalışıyorum. Sesim kısık gelirse kusuruma bakmayın arkadaşlar, mazur görün. Umarım yanlış bir şey söylememişimdir. Kelimeyi doğru söylemişimdir. Şimdi dilerseniz videomuza başlayalım. Ben zaten videodan önce arkadaşlar birkaç oyun attım. Oyuna ısınmak açısından. Videoda rezil olmamak için. Bakalım güzel bir video olur umarım. Keyifli seyirler arkadaşlar şimdiden. Şöyle bir kariyer modumuza girelim. 4 tane farklı konsepte görevlerimiz vardı. Bunlardan arkadaşlar 4'ünde de birer görev olmak üzere hepsinden yapacağım. Videoyu da fazla uzatmak istemiyorum. Sizleri de sıkmak istemiyorum. Şimdi şöyle şehirde park etmeden bir girelim arkadaşlar. 4. bölümde kalmışım ben. Hemen oradan devam edeyim.
Evet. Şöyle aracın güzelliğine baksanız ya arkadaşlar. Sesi vesaire, jantlar, mantlar. Farlarımızı da yakalım hatta. Şu an yanıyor mu? Kısalar böyle, uzunlar böyle arkadaşlar. Sisler de bu şekilde. Onu da sizlere göstereyim. Sensörlerimiz açık. Şimdi arabayı park edeceğimiz yere doğru gidiyoruz. Biraz içeriden, biraz dışarıdan sürebilirim bu bölüm. Evet, nereye park ediyoruz? Buraya park edecekmişiz. Şöyle arkadaşlar, ilk bölümümüzü, görevimizi başarılı bir şekilde geçtik ve 3 yıldız aldık. Yaklaşık da 826 birim para kazandık. Hemen garaj diyorum. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kariyerdeyiz. Otoparka giriyorum. Otoparkta da 4'te kalmışım arkadaşlar. Elimden geldiğince yıldızları fulllemeye çalışıyorum. Güzel bir şekilde oynamaya çalışıyorum. Sizlere de oyunu güzel bir şekilde tanıtmaya çalışıyorum. Belki oyunu merak edeniniz vardır, oynamak isteyeniniz vardır. Ben de vesile olurum. Şimdi otopark görevlerinde arkadaşlar sadece otoparkın içindeki görevleri yapıyorduk. Park yerlerine parkımızı yapıyorduk. Bundan da 810 birim para kazandık. Bu da güzel. Şimdi drift modundayız. Ben bir bölüm oynadım arkadaşlar. Bir görev yaptım. Ama şunu fark ettim. Direksiyonla çok daha zor oynadığımı fark ettim. O yüzden oyuna başladığım zaman direksiyon kontrolünü ivmeye çevireceğim. Onu da zaten sizlere göstereyim şimdi. Şimdi drift yapacağız ama önce ben şu ayarı bir yapayım. Görmüş olduğunuz gibi yönlendirmemiz, yani oyun kontrolümüz direksiyonda. Burada ben hemen ivmeye alıyorum onu. Şimdi başladık arkadaşlar. Şöyle güzel bir şekilde umarım. Neyse, çok da sıkıntı yok bence. Buradan bir konvoy yaptık arkadaşlar. Her ne kadar güzergahtan çıkmış olsak da. Araç bu arada çok kayıyor. Bir yere çarptığınız zaman arkadaşlar bu otomatik drift yaptığınız puan sıfırlanıyor. Bakalım bundan kaç yıldız alacağız. Evet, şu anda ekranda görmüş olduğunuz gibi sonuçlar kısmında 3 yıldız almışız. 512 seviye ödülü var. Drift bonusu 306 var ve toplam kazanç 818. Rezil olmadım. İyi arkadaşlar. En çok bu drift modundan korkuyordum. Onu da başarılı bir şekilde geçtik. Yalnız videodan önce ben bunu oynadığımda bayağı bir sağa sola falan girmiştim. Yani bayağı bir görseniz rezillik bir durum vardı ortada.
Şimdi garaj diyorum. Burada bakalım. Yine kariyere girdim. Zaman yarışımız var. Bu zaman yarışını yapacağız. Yine 4. leveldeyim. Ama onun öncesinde şuradan bir kontrolleri yeniden eski haline getirmem gerekiyor. Aracın içine giriyorum. Bunda arkadaşlar bütün görevlerde ben anlayacağınız gibi böyle farklı farklı ayarları deneyeceğim. Çünkü tek bir ayarda oynadığım zaman oynayamıyorum, tutturamıyorum. Evet, bunu da başarılı bir şekilde tamamladık arkadaşlar. Bundan da seviye ödülümüz 537, hasar bonusumuz 321 ve toplam kazancımız 858'miş. Şimdi tekrardan garaja dönüyorum. 9.5K falan bir paramız oldu arkadaşlar. Buradan benim yaptırmadığım bir şey kalmadı sanırım arabaya. Bu araba için de fazla para harcamak istemiyorum. Çünkü bir sonraki araçlar için para biriktirmem gerekiyor. Ben de bildiğiniz gibi çoğu oyunda, çoğu serimizde sizlerle beraber ilerliyorum ve videonun dışında oyuna girmiyorum arkadaşlar. Yani para kasmıyorum, level kasmıyorum, herhangi bir şey kasmıyorum. O yüzden böyle biraz sıkıntı yaşayabiliyoruz ama bir yandan da sizlerle beraber serilere devam etmek, ilerlemek gerçekten güzel oluyor. Benim açımdan da güzel oluyor. Umarım sizler de izlerken keyif alıyorsunuzdur. Şimdi 9.5K'mız var. Buradan bakıyorsunuz arkadaşlar, mesela araçlar 45K falan diyor. Şöyle bir M5 var sanırım burada. Burada daha eski bir modeli var arkadaşlar. Bunu bilmiyorum ya da bildiğim bir modeldir. Şu an adı aklıma gelmiyor da olabilir. Ve bu arada sizlere şöyle bir detayı göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın burada plakamı yaptım ben mesela. Bu plakanın altına isminizi de ya da herhangi istediğiniz bir şey de ekleyebiliyorsunuz. Bu da gayet güzel olmuş. Şimdi videoda arkadaşlar kısa zaten 8 dakika falan olmuş. Dilerseniz bir görev daha yapalım. Ardından da bu videomuzun da sonuna gelelim. Bakalım hangisini yapsak. Yine başa dönelim mesela. Şurada bir şehirde park görevi yapabiliriz. Evet. Şöyle bir dönüşümüz var. Aynalar çalışsa aslında ben park görevlerini de aracın içinden yapabilirim ama aynalarımız maalesef çalışmıyor arkadaşlar. Nereye park edeceğiz? Buraya mı? Tamam.
Evet. Bu parkımızı da başarıyla tamamladık ve 835 birim parayı kazandık arkadaşlar. Görevlerimiz ve serimiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bu videonun da sonuna gelelim. Videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. En içten dileklerimle. Kanalıma hala abone değilseniz bana destek olmak için ücretsiz bir şekilde kanala abone olabilir, videolarımızı likelayabilirsiniz, beğenebilirsiniz arkadaşlar ve kanaldaki bildirim zilini de aktif ederseniz yeni videolarımızdan, serilerimizdeki yeni bölümlerden anlık bir şekilde haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Buraya kadar videomuzu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.